Give it to me like.
Tüylü Dostlarım Pet Shop'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, öncelikle Instagram sayfamızdan takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirim seslerini açıp bizleri takip etmeyi unutmayalım. Rica ediyorum. Sizler için çok küçük bir şey ama bize mutluluk veren bir durum. En son videomuzda Lutino bir sultan papağanımızla karşınızdaydık. Ahmet Delice Beyefendi tarafından bugün içerisinde sahiplenildi. Nasip olursa kendisi de video çekip atacağını söylemişti bizlere. Evdeki halinin de aynı olduğunu, çok memnun olduğunu söylemişti. Tekrar bir tane sultan papağanımızı aldık böyle yanımıza. Dedik bir video daha çekelim takip eden arkadaşlarımızı. Bizleri takip ediyorsunuz, sağ olun. Sizlere olduk kadar video çekmeye çalışıyoruz. Mağazamızda papağanımız olduğu kadar muhabbet kuşu, kanarya çeşidi, kedi köpek ürünleri, kuş ürünleri gibi birçok ihtiyacınıza elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hepinizi mağazamıza bekleriz. Şimdiden herkese görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. İyi günler dilerim.
Give it to me like.